Merhaba, bugün Türk Hava Yolları'nın iki bin yirmi üç sürdürülebilirlik raporuna e, biraz yakından bakıyoruz. Oldukça hacimli bir belge. Yani operasyonlar, gelecek hedefleri, çevre performansı, toplumsal etkiler, her şey var içinde. Bizim amacımız da bu yoğun bilgiden sizin için en çarpıcı noktaları e, öne çıkarmak.
Aynen öyle. Bu rapor sadece rakamlar, parlak veriler sunmuyor aslında. Aynı zamanda küresel bir şirketin sürdürülebilirlik yolculuğunu, karşılaştığı zorlukları, o denge oyunlarını gösteriyor. Yani özellikle o devasa büyüme hedefleri var ya, işte onlarla çevresel sorumluluklar arasındaki hassas dengeyi nasıl yönetmeye çalıştıklarına bakmak ilginç olacak.
O zaman hadi başlayalım. İlk olarak şu büyük resme, yani iki bin otuz üç vizyonuna bakalım. Rakamlar gerçekten şey, baş döndürücü. yüz yetmiş bir milyondan fazla yolcu.
Evet.
sekiz yüzü aşkın uçak filosu, dört yüz uçuş noktası ve elli milyar dolar ciro.
Hmm. Yani neredeyse bugünkünün iki katı bir büyüklükten söz ediyoruz. Şirketin yapısına da bakınca yüzde kırk dokuzu varlık fonunda, kalanı halka açık.
Bu hedeflere ulaşmak için tabii sadece uçurmak yetmiyor. Arkada nasıl bir yapı var?
Tabii büyük bir organizasyon, AJet dahil yolcu ve kargo taşımacılığı zaten ana iş ama T I Teknik var bakım için, T I Teknoloji var, I T çözümleri üretiyor. Hatta T K Pay diye ödeme sistemleri bile kurmuşlar. Toplamda on yedi farklı şirket, yani iştirak ve bağlı ortaklık.
Vay canına.
Bu çeşitlilik hem maliyet kontrolü hem de operasyonel esneklik için e, kritik öneme sahip tabii.
Hmm. Peki bu kadar iddialı büyük hedefler koyarken işin çevre boyutu ne durumda? Çünkü devasa bir filo demek, potansiyel olarak devasa bir karbon ayak izi demek.
Evet, evet.
Tomorrow on Board diye bir çatıları varmış galiba.
Aynen. Çalışmaları o başlık altında toplamışlar. İşte ilginç denge de burada başlıyor aslında. Bir yandan bu kadar büyümeyi hedeflerken diğer yandan C D P gibi bağımsız saygın kuruluşlardan aldıkları iklim değişikliği notunu A eksiye yükseltmeyi başarmışlar.
Hmm, bu önemli bir detay.
Havacılık sektörü için bu ikisini bir arada götürmek hiç kolay değil. Yani operasyonel verimliliğe ne kadar yüklendiklerini gösteriyor olabilir bu. Günlük hayata dokunan şeyler de var tabii. Mesela on dört milyon mobil biniş kartı kullanılmış.
Aa evet.
Yani o kadar fiziksel kart israfı önlenmiş. Küçük görünebilir ama milyonlarca olunca anlamlı bir adım.
Kağıt israfı tamam da asıl büyük kalem yakıt tabii. Oradaki durum ne?
Orada da ilerleme var gibi görünüyor. Şu teknik tabiri kullanıyorlar. Arz edilen koltuk kilometre başına yakıt tüketimi.
Evet, yani bir koltuğu bir kilometre taşımak için ne kadar yakıldı?
Aynen, o tam üç virgül sıfır yedi litreye düşmüş. Sadece iki bin yirmi üçte bu tür verimlilik projeleriyle yaklaşık altı yüz yirmi yedi ton yakıt tasarrufu yaptıklarını belirtmişler.
Ama asıl büyük oyun değiştirici gelecekte SAF olacak gibi duruyor. Yani sürdürülebilir havacılık yakıtı.
Evet, o konu çok konuşuluyor.
Bu konuda da Boeing ve İTÜ ile bir platform kurmuşlar. Türkiye'nin ilk SAF platformuymuş bu. Kullanımı arttırmaya çalışıyorlar anlaşılan.
Bir de şu geri dönüşüm projesi çok ilginç geldi bana. Eski kabin ekip çantalarından çocuk ayakkabısı üretmişler.
Evet, o yaratıcı bir iş olmuş. Geleceğe Dönüşüm Projesi beş bin çift üretilmiş.
Müthiş.
Bu tür projelerle beraber iki bin yirmi üçte çevreye yaklaşık on yedi milyon dolar yatırım yaptıklarını söylüyor rapor.
Çevresel çabalar bir yana raporda müşteri deneyimi de e, önemli bir yer tutuyor doğal olarak.
Tabii ki.
Bunlar önemli ödüller.
Evet, sektörde bunlar prestij göstergesi, marka değeri için önemli.
Pazarlama için harika tabii. Ama insan merak ediyor, bu en iyilik algısı özellikle yoğun zamanlarda sizin, benim gibi yolcuların deneyimiyle her zaman örtüşüyor mu? Rapor bu tür operasyonel zorluklara değiniyor mu acaba? Yine de yolcuya dokunan somut şeyler var tabii. Stopover ile İstanbul'da ücretsiz konaklama, Exclusive Drive dediği özel şoför hizmeti, Miles and Smiles Business Class yolcularına ücretsiz internet gibi.
Evet, bunlar elle tutulur faydalar. Erişilebilirlik tarafında da adımlar var. Farklılıklar Değer Katar diye bir programları varmış. beş yüz yetmiş yedi tane işaret dili bilen kabin görevlisi olduğunu belirtiyorlar. Bir de şu ayçiçeği yaka kartı uygulaması var, görünmeyen engeller için. Bunlar değerli çalışmalar.
Teknoloji tarafında neler var? SmartEST diye bir kargo tesisi var, Avrupa'nın en büyüğü diyorlar.
Evet, İstanbul Havalimanı'nda kargo operasyonları için çok önemli bir yatırım. Bir de T H Y Bag Globe diye bir sistem geliştirmişler bagaj takibi için. Kayıpları azaltmayı hedefliyor sanırım. Ve tabii T H Y Teknoloji'nin kendi içindeki Ar-Ge çalışmaları da var. Bunlar hep operasyonel gücü destekleyen şeyler.
Operasyonel güç demişken güvenlik meselesi tabii ki her şeyden önce geliyor.
Kesinlikle.
I A T A'nın operasyonel emniyet denetimi yani I O S A standartlarına uyumlarının yüzde doksan dokuzun üzerinde olduğunu belirtmişler. Bu çok yüksek bir oran, önemli bir gösterge.
Evet, bu kritik. Ayrıca filoyu genç tutma hedefi de var. Yeni nesil uçaklar hem daha güvenli hem de daha az yakıt tüketiyor tabii.
Gelelim toplumsal etkiye, ekonomiye katkısı ne olmuş?
iki bin yirmi üçte on beş virgül yedi milyar dolarlık hizmet ihracatı yapmışlar. Bu rakamla Türkiye'nin en büyük hizmet ihracatçısı konumundalar. Turizme de dolaylı yoldan büyük katkısı var tabii. Çalışanlara yönelik de T I C W L adında bir esenlik programı, esnek çalışma modelleri, İ S G eğitimleri gibi şeyler varmış. İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi I S O kırk beş bin bir kapsamının yüzde doksan ikiye ulaştığını söylüyorlar. Kadın istihdamını desteklemek için de I A T A'nın yirmi beş by yirmi yirmi beş hedefine katılmışlar.
Yani özetlersek, rapor bir yandan o çok iddialı büyüme hedeflerini ortaya koyarken, diğer yandan da sürdürülebilirlik ve operasyonel mükemmellik çabalarını sergiliyor.
Çevresel ayak izini azaltma, yolcu memnuniyeti, teknoloji, toplumsal katkı oldukça geniş bir yelpaze. Sürdürülebilir havacılık yakıtı gibi.
Geleceğin kritik konularına yapılan vurgu, sektördeki dönüşüme ayak uydurma niyetini, proaktif bir yaklaşımı gösteriyor bence.
O halde
Bu sohbeti bitirirken size de bir düşünme sorusu bırakalım, hep birlikte kafa yoralım. Türk Hava Yolları gibi devlerin ve diğer hava yollarının
sürdürülebilir havacılık yakıtına SAF'a ilgisi artıyor, bu güzel. Ama bu yakıtın üretimi hala e, biraz pahalı ve miktar olarak kısıtlı. Sizce bu durum önümüzdeki on yıl içinde uçak biletlerinin fiyatlarını ve hepimiz için hava yolculuğunun erişilebilirliğini nasıl etkileyecek?